on beş Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba, Selahaddin Eş Çakırgil, Star Gazetesi. Yunanistan sadece Yunanistan'dan ibaret değildir. Yunanistan Başbakanı Miçotakis, yüzünde bir maske varmış gibi duran tebessümüyle geldi gitti. Evet, Miçotakis Erdoğan görüşmesinde HAMAS'ın bir terör örgütü olarak görüldüğü şeklindeki Yunan görüşü dışında birçok noktadaki pürüzlü meseleler etrafında açık yüreklilikle müzakereler yapılabilmesi elbette memnuniyet vericidir. Önce şu gerçeği kabul etmek gerekir. Her devlet önce elbette kendi ülke ve halkının maslahatını düşünür ve hiçbir devletin asıl niyeti başka bir ülkenin daha güçlü ve huzurlu bir duruma gelmesi değildir. Hiçbir ülkede diğerinin ezeli ve ebedi dostu ve de düşmanı değildir. Ama her devlet, özellikle de komşusu olan ülke, devlet ve halkların huzurlu olmasını ister. Çünkü komşuda pişer bize de düşer deyimi sadece imkan ve nimetler açısından değil, felaket ve külfetler açısından da bir gerçeği ifade eder. Grek-Yunan halkı dört yüz elli yıl Osmanlı hakimiyetinde yaşamıştır. Bir halkın kendisine yabancı bir dünyanın hakimiyeti altında yaşaması elli yüz yılı bile aştığında kendisinin hemen hemen bütün asli özelliklerini yitirir. Ama Hristiyan Yunan halkı dört yüz elli yılı bulan bir süre boyunca Müslüman bir gücün hakimiyeti altında yaşadığı halde ne dinini yitirmiştir, ne dilini ne de diğer kendine özgü örf ve adetlerini. Bu durum Osmanlıların veya onun etnik açıdan en etkin unsuru olan bir kavmin üstünlüğünden değil, İslam'ın Müslüman olmayan kişi veya halklara herhangi bir din dayatması yapılamayacağı açısından ortaya çıkan ilginç bir tablodur. Nitekim bizim sosyal hayatımızdan İslam uzaklaştırılmaya çalışılınca bu durum bırakalım gayrimüslim halkları, hatta aynı sosyal bünye içinde inanç potasında kaynaşmış farklı etnik sosyal Müslüman unsurlar bile Kemalist laik uygulamaların en dayatmacı özellikleri altında eritilme ve hatta yok sayılma çabalarının hedefi olmuşlardır. Şimdilerde biraz biraz o derin yaraya inanç merhemi sürülerek acılar giderilmeye çalışılmaktadır. Miladi bin sekiz yüzün başlarında ünlü Fransız yazar Renaud Chateaubriand, Paris'ten Kudüs'e kadar süren ve o zamana göre uzun bir yolculuk sırasında Osmanlı yönetimi altında yaşayan Grek halkına neredeyse ağıt yakacak kadar acınası ve sadece yaşamış olmak için yaşayan uyuşuk bir halktan ve Osmanlı Paşası'nın da o itaatkar halkı rahatsız etmeyecek bir yönetim tarzı geliştirdiğinden söz eder. Ama aradan on beş yirmi yıl geçmeden nasıl olup da o uyuşuk halkın Osmanlı'ya karşı çetin bir ayaklanmaya kalkıştığını izah etmek zordur.
Denilebilir ki bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nin Avrupa toplumlarında etnik unsurların nasyonalist, hatta şovenist duygularla harekete geçmesinde özel bir yeri vardır. Ondan sonra özellikle bin sekiz yüzlerden itibaren İngiltere, Fransa ve Almanya gibi ülkelerin kültürlerinde sürekli vurgulanan romantik bir Helenizm, Grekçilik, Yunancılık aşkının uyandığını hatırlamak gerekir. Avrupa kültürünün dört temel sütunundan söz edilir. Roma rasyonalizmi, akılcılığı, Grek idealizmi ve romantizmi, Hristiyan sosyalizmi, Germen personalizmi, şahsiyetçiliği. Hatta o kadar ki İngiliz şairlerinden Lord Byron, Yunan isyanlarında Müslüman Osmanlı'ya karşı savaşa katılmak üzere bizzat silahlı mücadele alanında yer almış ve mücadeleler içinde öldürülmüştür. Yunan isyanı bin sekiz yüz yirmi birde istiklalle noktalanınca Müslüman halkın nasıl korkunç şekilde katledildiği de ayrı bir konu. Yunanistan devletinin doğuşunu kolaylaştırmak için sadece Avrupa'nın güçlü devletleri değil, Rusya'nın da Osmanlı aleyhine bir sonuç çıkması için Osmanlı donanmasının yok edilmesi gibi nice entrikaların içinde Avrupa ülkeleriyle işbirliği içinde olduğu unutulmamalıdır. Ki Yunan siyasetçilerinin kendi halklarına hemen daima bir Türkiye ve Osmanlı ve Müslüman korkusu şırıngaladığı bilinmektedir. bin sekiz yüz doksan yedide Osmanlı'ya saldırdıklarında Gazi Ethem Paşa kumandasındaki Osmanlı ordusu bir ay içinde Atina'ya dayanınca bütün Avrupa Yunanistan'ı yedirmeyiz diye ayağa kalkmış ve de yedirmemişlerdi. Ve unutulmamalıdır ki Yunan resmi marşında bugün de yer almakta olan düşmanın kim olduğunu ayrıca söylemeye gerek yok. Tamam, iyi komşuluk olsun ama iyi komşuya böylesine azgınca saldırıları devamlı, her ulusal marş okunuşunda devamlı tekrarlayan bir komşunun iyi niyetine nasıl inanılır? O ulusal marşta köpekler azalıyorlardı ve Allah Allah diye bağırıyorlardı. Fakat Hristiyanların dudakları daha doğruydu. Ateş diye bağırıyorlardı, ateş şeklindeki sözlerin bulunduğunu hatırlatmak bile durumu izaha yeter. Yunan yazarı Kazancakis de Girit isyanını romanlaştırdığı eserinde Venizelos'un liderliğindeki isyancılara "Ey benim sivri keskin kılıcım, sen Osmanlı'yı iyi kesersin" teranesini söyletir.
Tamam, eski düşmanlıklar unutulsun ama sahte tebessümler de terk edilsin. Miçotakis, iki sene önce Amerikan Kongresi'nde yaptığı konuşmada Kıbrıs konusuna gelince Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Kıbrıs çıkarmasını hatırlatarak Helenizmin kırk sekiz yıllık acılarının artık dindirilmesi için yardım istememiş miydi? Dakikalarca ve ayakta alkışlanarak. Bugün Lozan Antlaşması'na göre askersiz ve silahsız bulundurulması gereken Ege adalarında ve de Batı Trakya'da, Edirne'de sınırın öte yakasında Amerika'nın yedi ayrı üssü bulunmaktadır. Bu Amerikan üsleri Yunanistan'ı doğusundaki hangi düşmana karşı korumak içindir izah edilebilir mi? Üstelik de Türkiye ve Yunanistan ikisi de NATO üyesiyken, iki üç yıl önce Osmanlı dönemini anlatan bir tarih dizisi Yunan televizyonunda gösterildiği zaman yazarı olan tarihçi Osmanlı'yı saygılı bir dille anlatınca o dizi üçüncü bölümünde durdurulmuştu. Şunu da hatırlayalım ki beş yüz yıl kadar Müslümanların elinde ve bir Müslüman şehri olan Selanik'te irili ufaklı yüz elliyi aşkın cami varken, göz doktoru Erhan Sarışın'ın ilginç araştırmasından da anlaşılacağı üzere bugün bir tane bile cami yoktur, hepsi yerle bir edilmiştir. Batı Trakya Müslümanlarına yapılan baskılarsa daha ayrı bir konu ve mesele. Miçotakis'in yüzündeki tebessüm samimi olur ve gerçek bir iyi komşu olmak isterse karşılığını da bulur.